Yönetmelik okuma eğitimi. Bu çok önemli. Niçin önemli? Tekrar ediyorum. Bana Instagram'dan, YouTube'dan arkadaşlar bir sürü sorular soruyorlar. Tabii ki bizim de sorduğumuz şeyler oluyor diğer arkadaşlarımıza. Ama arkadaşlar ya bu soruların %99'unun cevabı zaten yönetmeliklerde var. Biz bir sanat işi yapmıyoruz. Yani oymacılık yapıyoruz. Ya ben bunun sırrını nereden öğreneceğim değil. Biz yönetmeliklerle hareket eden kişileriz. Doğal olarak da yapacağımız her şey zaten yönetmelikler içerisinde var. Tabii buradaki mevzu şu. Doğru bakmak, doğru okumak, doğru yerden doğru anlamak. Bu elbette ki önemli. Elbette ki bu zaman istiyor, tecrübe istiyor. Nereye bakacağınızı, nasıl bakacağınızı. Benim her zaman söylediğim bir şey var. Arkadaşlar yönetmeliklerin hepsini ezbere bilmek diye bir şansımız yok. Böyle bir durum da yok zaten. Benim sizlere tavsiyem hangi yönetmelikler olduğunu bilelim. Bir. İkincisi de hangi mevzu hangi yönetmeliktedir? Bunu bilmek. Yani aslen mevzu bu. Şimdi ben bu eğitimi nasıl vereyim diye düşündüğümde aklıma şöyle bir şey geldi. Dedim ki mesela bana Instagram'dan bu Aşörtmen Şevket Hoca muhabbetine döndü biraz ama
Hı hı.
gerek Instagram'dan gelen sorulardan gerek benim sahada karşılaştığım kendimce böyle bu zaten sahadaki bir arkadaş sordu. Ondan sonra bu yönetmelik eğitim aklıma geldi. Arkadaş dedi ki hocam dedi ya şimdi ben dedi yönetmeliğe baktım biraz dedi. Bu talimat tam da benim işim değil galiba dedi ya. Gerçekten de doğru bakmış. Şimdi iş yerinde talimatlar yok. Kim nasıl hazırlamalı? Ha, aslına bakarsan bakın şimdi baktık. İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği var. Yönetmeliklerimizin içerisinde. Şimdi talimatı genel olarak zaten yani ya yükseğe çıkıyordur ya bir el aleti kullanıyordur, bir şey kullanıyordur. Genelde talimatlar bunlara daha ağırlıklı. Ama ben size biraz önce söyledim. Mesela gösterdim. İş yerinde uyulması gereken iş sağlığı ve güvenlik kuralları talimatnamesi var. Bunu her yere imzalatırım ben ofiste de. Çünkü içerisinde genel uyarılar vardır. Yangınla mücadele, iş yerinden sonra işte alkolsüz gel, işte uykunu tam al gel vesaire, makineleri koru, çalışmadan kaçınma hakkını bil. Bugün sizlere biraz çalışmadan kaçınma hakkına da değineceğim. Bu çok önemli. Ben size hatta resimli göstereceğim. Şimdi kayıt dışında onları anlatacağım tabii ki. Şimdi arkadaşlar iş ekipmanınız kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmenine bakıyoruz. Şimdi çalışanların bilgilendirilmesi, işveren diyor bak, işveren diyor. Madde 10 birinci fıkrası. İşveren, iş ekipmanları ve bunların kullanımına ilişkin olarak çalışanların bilgilendirilmesini aşağıdaki belirtilen hususlara uymakla yükümlüdür. Bak diyor ki işveren.
İş ekipmanları ve bunların kullanımına ilişkin konularla alakalı çalışanları bilgilendirmekle yükümlüdür diyor. Bak işverene atıyor topu. Şimdi doğal olarak da arkadaş yönetmeliğe bakınca diyor ki ya işveren diyor burada. Ama biz bunu dolaylı bağlayacağız mevzu, o ayrı. İşte orada yazmış. Nelere dikkat edilir? Burada bir sürü hani şey var. Bunlara da bakmanızı tavsiye ederim tabii ki de. Mesela burada arada önemli bir şey söyleyeyim. Bunu talimat dersini anlatacağım size. Talimat tutanak nasıl hazırlanır dersini anlatacağım da. Burada diyor ki bak, talimat nasıl hazırlanır? Çalışanlar kullandıkları iş ekipmanına ve bu iş ekipmanının kullanımına ilişkin yeterli bilgi ve uygun olması halinde yazılı talimat verirler. Bu talimat imalatçı tarafından iş ekipmanı ile birlikte verilen kullanım kılavuzu dikkate alınarak hazırlanır. Çok önemli arkadaşlar. Matkap alıyorsunuz içerisinden. Zaten Türkçe kullanım kılavuzları olmak zorunda. İçerisinden Türkçe kullanım kılavuzunu açıyorsun. Bakın orada diyor işte dönen kısımlara eldivenle yaklaşmayın, sarkık elbiseyle yaklaşmayın. Örnek veriyorum işte güvenli elektrik hatlarına bağlayın vesaire. İşte gözlüğünüzü koruyun sıçramalara karşı, uç değiştirirken enerjiye takılı olmasın vesaire vesaire bir sürü uyarı var. Kullanım kılavuzları. Bakın bize bir ışık verdi. Diyor ki talimat hazırlamak istiyorsan kullanım kılavuzlarını bir aç diyor. Yani Google amcaya sorup da orada talimat var mı indirmekten ziyade benim bu işe şu Instagram, YouTube'a başladığımda beri hep aynı şeyi söylüyorum. Amacım ve gayem sizlere ben bir dakika ben hazırlarım bunu ya. Evet tabii ki eksiğim olabilir ama hazırlarım bunu deyip bakın burada ışık vermiş bile. Bu bilgiler diyor ki ve yazılı talimatlar en az aşağıdaki bilgileri içermeli. İş ekipmanının kullanım koşulları, öngörülen anormal durumlar, yani bunu kullanırken ne gibi anormallikler ortaya çıkar? Örnek veriyorum, matkap kullanıyorsun, elektrik hattına denk gelebilir. Bunları hesap et. Bulunması halinde iş ekipmanının önceki kullanım deneyimlerinden elde edilen sonuçlar, yani bu iş ekipmanını önceden kullanmışlar da bundan bir deneyim edinmiş mi? Yani biz çünkü genelde dışarıdan bakan kişiler. O zaman iş ekipmanını yıllardır kullanan ustaya ya o evet kılavuzda bunlar yazıyor yazıyor ama ya ben kullanırken şununla karşılaştım. Tamam mı? Bu önemli. Dikkatini dağıtmıyor değil mi?
Yok.
Ah, odaklanıyorsun. Dediğim gibi ben bazen gayet şu an sizlere de anlatıyorum. Ama YouTube'a atayım arkadaşlar da kısmen faydalansın. Tabii ki hepsini çekmeyeceğiz ama bir ışık versin. Ama senin de dinlemen, anlaman da benim için önemli. Arkadaşlar burada bir sürü şeyler var da bu bilgiler ve yazılı talimatların basit, kolay anlaşılır bir şekilde olması gerekir. Bakın bu çok önemli. Her zaman diyorum siz hazırladığınız talimatlar, hazırladığın risk analizi, biraz önce sana söylediğim şey. Bunu Hangi okul okudu, nerede okudu değil. Çeşitli eğitim düzeyindeki, çeşitli bilgi düzeyindeki, anlayış düzeyindeki farklı kişilere veriyorsun. Onun için anlaşılır olması lazım. Ya oraya abidik gubidik, anlaşılmaz böyle bilimsel, metaforik tabirler falan değil. Anlaşılır, net kavramlar koyman lazım. Talimatın çok net anlaşılır olması lazım. Yani birisi yarın bir durum olduğunda ya buraya yazmış ki bilmem ne, ben bunu nereden bileyim kardeşim ne oldu, ben anlamadım ki, onun için değil. Net anlaşılacak. Şimdi devamı ne diyor? Şimdi buradan biz okuduk, baktık ki işverenin göreviymiş talimat hazırlamak. Ama arkadaşlar dolaylı bir durum var. İş güvenliği uzmanlarının görev, yetki, sorumluluk ve eğitimler hakkındaki yönetmeliğe bakıyoruz. Burada da bize diyor ki iş güvenliği uzmanları aşağıda belirtilen görevleri yerine getirmekle yükümlüdür. Biraz önce işverene çalışanın talimat vermeye ilgili yükümlüdür dedi. Burada da bize bir şey yükümlülük veriyor. Ne diyor?
Rehberlik.
Rehberlik yapmak. Hani biraz önce sana söyledim ya, bizim görev rehberlik yapmak. Sen diyor ki rehber olmak zorundasın diyor. Yani ben işverene rehberlik yapacağım. Yani evet işverenin görevi ama işveren diyor ki ben zaten bu işten anlamadığım için seni rehber tayin ettim kendime ya da danışman tayin ettim. Sen beni aydınlat. İş yerinde yapılan çalışmalar ve yapılacak değişikliklerle ilgili tasarım, makine ve diğer tesisatın durumu, bakımı, seçimde kullanılan maddeler de dahil olmak üzere işin planlanması, organizasyonu ve uygulaması, KKD donanımının seçimi, temini, kullanımı, bakımı, muhafazası gibi şeylerde önerilerde bulunmak. İş sağlığı ve güvenliği yönünden risk değerlendirmesi yapılması ile ilgili çalışmalara ve uygulamasına katılmak, risk değerlendirmesi sonucunda alınması gereken sağlık ve güvenlik önlemleri konusunda işverene önerilerde bulunmak ve takibini yapmak. Şimdi bak biraz önce okuduğumuz şeyde bize işvereni yönlendirdi ama el aleti iş ekipmanı kullanımı dedi ki işveren bunu talimatı hazırlayacak dedi ama bize diyor ki bu adam anlamadığı için seni tuttu. Sen ona rehberlik ve öneride bulunmakla yükümlüsün dedi. Bunu anladık değil mi arkadaşlar? Bakın burada yönetmelik okumanın bir kısmını gördük.
Evet.
Devam edelim. Bazı yerlerde üst işverenlik yapıyoruz. Üst işverenlik yaptığım yerlerde de bana gelen eğitim belgeleri, talimat, tutanak vesaire vesaire o kadar kusur var ki arkadaşlar. Oysa ki bakın şimdi burada bir soru sormuşuz değil mi? İşte çalışanların iş sağlığı güvenliği eğitimlerini yapacağım. Konular neler? Eğitim sonunda çalışanların belgesini nasıl düzenlerim? Yani bizim eğitimimizde bunu ayrıntılı anlatacağız biraz sonra. Ama burada kısaca bakalım. Bakıyorum yönetmelik varmış ya. Yönetmeliklerde var. Ben şimdi bunları kısaca. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkında yönetmelik diyor. Arkadaşlar gerçekten o yönetmeliğe girin. O kadar ayrıntılı her şeyi anlatıyor ki yani utanmasalar kendileri eğitim verip belgeyi verecekler yani. Belge nasıl olmalı? Şimdi İşverenin gene aynı muhabbet. Bakın işverenin yükümlülükleri diyor gene. Bak gene işverenin yükümlülükleri diyor. Ama biz rehberlik yaptığımız için burada bak gene yönetmelikler çok tehlikeli sınıfta yılda en az bir defa, tehlikeli de 2 yılda bir defa, az tehlikeli 3 yılda bir defa tekrarlanmalı. Hangi durumlarda tekrar bu sürelerin dışında tekrarlanma? Herhangi bir sebeple 6 aydan fazla süreli işten uzak kalanlara tekrar işe başlatılmadan önce bilgi yenileme eğitimi verilmelidir. Hepsi yönetmelikte var arkadaşlar. Sonra bu yönetmelikleri verdik. Buradan şimdi kısaca anlatıyorum. Gene bu aynı yönetmenin içerisinde dediğim gibi biz o belge eğitiminde bunu çok ayrıntılı göreceğiz. Dediğim gibi bununla alakalı aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde bir eğitim yapacağız. Ama oraya hani YouTube'daki arkadaşlar görsün diye en alt kısımda ek diye bir kavram var. Orada ya arkadaşlar bize belgede neler olması lazım? Bir defa benim çok şey yaptığım şey, yönetmelik bize net bir şekilde diyor ki belge ön yüzü ve arka yüzü olacak şekilde iki sayfadan oluşmalı. Bak iki sayfadan oluşmalı diyor. Ön yüzünde diyor katılımcının adı, soyadı, görevi, ünvanı. Sonra burada yazacağın şey de var. Bak bu direkt yönetmelikten ha. Yukarıda adı geçen çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimleri. Biraz sonra ben size benim yaptığım, ben tarama yaptım ya. Demin öylesine geçtik. Onu göstereceğim ayrıntılı. Çalışanın adı, soyadı, işverenin isim, soyisim imzası. Eğitim verenlerin iş yeri hekimi ve iş güvenliği uzmanının isim, soyisim imzası. Sonra diyor ki arka yüzünde de arkadaşlar eğitim konuları var. Ha, ben burada koymuşum. Bakın arkaya da eğitimini koymuşum. Bakın eğitim konuları iki sayfadan oluşuyor benim şeyimde. Dediğim gibi şimdi firma ismi gözüktüğü, gerçi onu sallama isim de. Son olarak da hani bu YouTube kanalı açacağım son soru. Çalışma alanında iskele var. Uygun mu nereden bakacağım? Ya bana çok soru geliyor. Bak elbette ki tabii ki şu da var, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Orada mutlaka ki böyle iğneden ipliğe değil. Elbette ki gözlem gerekiyor, elbette ki tecrübe gerekiyor. Ben de mesela içinden çıkamadığım şeylerde gidip usta bu iskele yapan, yıllardır iskele yapan ustalarla fikir alışverişi yapıyorum. İşte bunun neresinde risk var? Şurası işte pimi düşer. Çünkü biraz önce şeyde de talimat hazırlanırken de işverenin bir uyarıda bulundu. Ne dedi arkadaşlar? Dedi ki evet kılavuza, kullanım kılavuzlarına bakarak hazırla ama aynı zamanda da bu işte tecrübeli kişilerle de fikir alışverişi yap. Adam 35 senedir matkap kullanıyor, sallıyorum. Bu adam sana ya evet bak bunlar bunlar yazıyor ama ben bir de bununla karşılaştım. Şimdi zaten arkadaşlar tecrübe dediğimiz şey nedir biliyor musunuz? Bak bu eğitimleri verdiğiniz sürece, eğitimlere gittiğinizde, insanlara anlattığınızda vesaire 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 hep birikimler alacaksınız. İnsanlara bir şeyler anlattığınız zaman karşıdan gelip size hocam ben de şununla karşılaştım. Bu arada sunum eğitimi de vereceğim. Orada da sunum hem size de yaptıracağım hem de orada kontrolü de göreceğiz. Çalışanların kontrol edilmesi. Çünkü sazı tamamıyla ellerine verirsen, sazı bir ellerine aldın mı bitti işin. Bazıları var, benim gibi çok konuşmayı seviyorlar.
Eğer müdahale olamazsan sohbeti bitirirler. Onlar konuşur falan. Bunları göstereceğiz. Ama çalışanların da fikrini alıp ona göre talimat, tutanak vesaire hazırlamaya bakacağız. Evet dedim, son olarak dedim kanal atacağımız son soru. Çalışma alanında iskele var. Uygun mu? Nereden bakacağım? Arkadaşlar çok net yapı işlerinin iş sağlığı ve güvenliği yönetmeliği var. Biraz önce size arkadaşlar gösterdim. Dedim ki İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün İş Sağlığı Güvenliği Genel Müdürlüğü'nün web sitesine yani isggm.gov.tr'ye girdik. Orada veya da direkt mevzuat.gov.tr'de de verir ama ben buradan bakıyorum. Alışkanlık olduğu için de olabilir. Buradan mevzuata girdik arkadaşlar. Şimdi bakın bunu da görmeniz şart. Arama yap diyoruz ya. Arama ne yapıyorum? Yapı işleri yönetmeliği. Bakın bunu niçin açıyorum biliyor musun? Yapı işleri var zaten. Çünkü gene eksik yapılan bir şey var, onu göstereceğim. Şimdi ara dedim. Kurum yönetmeliği zaten bir tane var. Arkadaşlar burada önemli şey ne biliyor musunuz? Bunların eklerini indirmek. Ek 5 var. Ek 4 var. Biraz önce şeyi anlattım. Çalışanların eğitimleriyle ilgili yönetmelikte de ek 2 var. Ne vardı? Orada bize çalışanlara eğitim sertifikası nasıl hazırlayacağımızı ek 2'de anlatıyor. Yapı işleri yönetmeliğinde de ek 4 ve ek 5 var. Şimdi bunu niçin anlattım size? Şimdi kendi sorumuza gelelim. Şu slaytımıza dönelim. Dedim ki iskele ile alakalı bir soru soruyor. Tamam mı? Orada iskele ile alakalı bize kaba taslak yapı işleri yönetmeliği, bu özellikle senin inşaat ihtimalinde olması hasebiyle de söylüyorum. Yapı işleri yönetmeliği başucu yönetmeliğindir. Burada kısmen veriyor. Sonra diyor ki bak ek 4A'ya bak diyor. Biz diyor orada bu korkuluk ayakları, çaprazları, kurulumu her şeyle alakalı ben sana ayrıntılı bilgi verdim diyor. Orada artık iyice teknik hesaplara giriyor. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Yapı işlerini açıyoruz. Bak ne diyor? İskelelerde genel tedbirler. Altında bir sürü şey yazmış. Oturup okunsun. Şimdi burada onu hani saatlerce anlatacak halimiz yok. Bir şey daha söyleyeyim. İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartlar yönetmeliğine de mutlaka bakın ama. Burada ek 4 orada yönlendiriyor. Diyor ki bize iskeleyi kurarken diyor iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve çünkü onu kuran kişilerin de iş ekipmanlarının kullanımıyla alakalı bilgi sahibi olması lazım. Bazen yönetmelikler içerisinde okurken sizi başka bir yere yönlendiriyor. Bunu ben yazmadım. Bu yönetmelikte olan şey kırmızıyla belirtme sebebim Yönetmeliği içerisinde kendisi yapı işleri yönetmeliği bana diyor ki, anlatıyor bir sürü uyarılar, iskele sistemlerinin kurulması, kullanılması ve sökümünde, iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeninde belirtilen hükümlere uyulur diyor. Yani orada onun kurulum söküm işçiliğini yaparken de diyor, bu yönetmeliğin kurallarına uyacaksın diyor. Neticede arkadaşlar burada bakın bir sürü var. Bak forklift var, periyodik muayenesi gerekiyor mu? Nereden bakarım? İş ekipmanları kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine bakarım. Çalıştığım yerde kaç yangın söndürücü olmalı? Gene çokça sorulabilecek bir soru değil mi? Nereden bulurum? Binaların yangından korunması hakkındaki yönetmelik.
Metrekareye göre değişiyor, evet.
Yani şunu söylemek istiyorum. Şimdi bu yayını YouTube'a izleyecek arkadaşlar için sonlandıracağım. Arkadaşlar bazen sorduğunuz sorular yönetmeliklerde o kadar net var ki. Lütfen gerek mevzuat.gov.tr'den gerek değil mi İş Sağlığı Güvenliği Müdürlüğü, ben oradan alıştığım için hep oradan bakıyorum. Oradan bakın arkadaşlar yönetmelikler. Ha Google'a soruyor musunuz? Google'a şunu sorun. Ya binalara kaç yangın nereden bakayım? İskele hangi yönetmelik yazın. Siz yapı işleri yönetmeliği sorayım ama yönetmelikten bakın. Google'dan falan eksik ve eski bilgiler olabilir. Bir de biz profesyoneliz yani. Hani doktorun hastasına ilaç yazmak için Google'a bakması gibi bir şey. Biz de bu işin uzmanıyız. Yönetmeliklere direkt bakalım arkadaşlar. Biz şimdi derse devam edeceğiz. Çekim yapan arkadaşımız çok yorulmasın. İnşallah faydalı olur.